Ayşe Barım. Bir süredir herkes bu ismi konuşuyor. Hakkında ortaya atılan iddialar eğer doğruysa o Türkiye'nin en güçlü kadınlarından biri olmuş olabilir. on milyonlarca kişinin adeta bağımlısı olduğu, her akşam ekran karşısına geçtiği medya sektöründe bu denli söz sahibi ise hakikaten gücü fazla demektir. Ancak güç özgürlük gibidir. Nasıl birisinin özgürlüğünün başladığı yerde bir başkasının özgürlüğü bitiyorsa, birisinin gücünün başladığı yerde diğerinin gücü de bitebilir. Peki şu anki durum böyle midir? Ayşe Barım hadisesi başlıyor. Son anketin sonuçlarıyla başlayalım. K F C ve Pizza Hut firmasının Türkiye'den çıkması konusunu sormuştum. Kararsızım diyenler yüzde on beş, istemem diyenler yüzde kırk iki, isterim diyenler yüzde kırk üç. Sonuçlar bence ilginç, tam anlamıyla bir ikiye bölünmüşlük var. Konuya ilişkin olarak geçen hafta bir video hazırlamıştım. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Ayrıca abone olup bu kanalda markalar ve şirketler hakkında her türlü içeriğe erişebilirsiniz. Bugünkü konumuza devam edelim. En başta kısaca şirketi tanıyacağız. Ayşe Barım'ın şirketi I D İletişim Danışmanlık iki bin üç yılında kuruluyor. Şirket kurulduğu sırada payların yüzde seksen beşi Ayşe Barım'a, yüzde on beşi de yine menajerlik yapan Ebru Toparlı'ya ait. iki bin dokuzda şirketin sermayesi beş bin liradan sekiz yüz otuz bin liraya çıkarılıyor. iki bin on birde de Ayşe Barım hisselerinin bir kısmını Ebru Toparlı'ya devrediyor ve böylece kendi hissesi yüzde altmış beş, Ebru Toparlı'nınki yüzde otuz beş oluyor. Ebru Toparlı'nın hisseleri arttığı ama hala büyük çoğunluk Ayşe Barım'da olduğu için ortaklık devam edecekmiş gibi görünüyor. Dışarıdan bakan bir göz için. Fakat sonradan ortaklıkta ilişkiler mi bozuluyor veya başka sebepler mi var? Bunu bilemiyorum. Ancak Ebru Toparlı hisselerini iki bin on üçte Ayşe Barım'a devrediyor ve şirketin tek ortağı Ayşe Barım oluyor. I D İletişim'in sitesinde biz kimiz sekmesine baktığımızda altında Ayşe Barım'ın adının yer aldığı iki paragraflık bir yazı var. Şirketi otuz üç yaşında kurduğunu, dünya standartlarında menajerlik hizmeti vermeyi hedeflediğini yazıyor. Uzun yıllardır aynı ekipte çalıştığı için kendi sorumluluklarını ekipteki arkadaşlarını devrettiğini ve Alice müzikali ile birlikte artık yaratıcı yapımcılık sürecine geçtiğini belirtiyor. Zaten şirketi dört temel alanda faaliyet gösteriyor. Birincisi ve kuruluş amacı konuştuğumuz üzere menajerlik. Kendi ağındaki oyuncuların kariyerini yönetiyor. İkinci faaliyet alanı P R. Hem kendi oyuncularının P R'ları hem de sektördeki dizilerin, filmlerin yapım sonrası P R çalışmalarını yürütüyorlar. Halkla ilişkiler, basın faaliyetleri, sosyal medya danışmanlığı gibi. Üçüncü faaliyet alanları ise reklam sektörüne yönelik. Kendi ağlarındaki oyuncuların reklam sektöründeki süreçlerini yönetiyorlar. Ve dördüncü faaliyet alanı da az önce söylediğim gibi artık yapımcılık alanında da faaliyet gösteriyorlar. Çünkü yıllar boyunca sektörü yakından tanımış durumdalar. O açıdan artık yapım işine de girmeyi mantıklı bulmuş olacaklar ki buraya da adım atıyorlar. Peki bu şirket ve Ayşe Barım ismi neden bir anda gündeme oturdu? Rekabet Kurumu sekiz Ocak iki bin yirmi beşte internet sitesinde bir açıklama paylaştı. Açıklamanın başlığında diyor ki Kast Ajansları Derneği ile Kast Ajansları ve Menajerler hakkında soruşturma açıldı. Soruşturmanın gerekçesi nedir diye bakıyoruz. Kast Ajansları Derneği ile Kast Ajansları ve Menajerler tarafından rekabetin korunması hakkında kanunun ihlal edildiği iddiası. Bu konuya iddiaya ilişkin bir ön araştırma süreci yürütülüyor ve on iki Aralık iki bin yirmi dörtte yapılan toplantıda o noktaya kadar toplanan deliller, iddialar, bilgiler, belgeler bir araya getiriliyor ve konunun daha detaylı araştırılmasına, yani soruşturma açılmasına karar veriliyor. Hakkında soruşturma açılan kuruluş, şirket sayısı toplamda yirmi bir. İşte o şirketlerden birisi de I D İletişim Danışmanlık Anonim Şirketi. Bu noktaya kadar verdiğim bilgilerden I D İletişim ve Danışmanlık veya bu şirketlerden herhangi biri veya tamamı kesin olarak suçludur, değildir gibi bir yorum yapamıyoruz. Bu soruşturmayla ortaya çıkabilecek bir şey ki Rekabet Kurumu da yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için açıklamanın sonunda kırmızıyla bir not düşmüş. O notta diyor ki kamuoyunun Rekabet Kurulu kararları hakkında bilgilendirilmesi kapsamında yapılan bu açıklamalar hakkında soruşturma açılan teşebbüslerin ya da teşebbüs birliklerinin dört bin elli dört sayılı kanunu ihlal ettikleri, kanun kapsamında ceza yaptırımı ile karşı karşıya kaldıkları veya kalacakları şeklinde yorumlanamaz. Peki ben yirmi bir şirket olduğunu söyledim. Listesini de gördünüz. O zaman neden herkes I D iletişimi konuşuyor? Bu şirketler arasında oyuncu portföyü, genişlik ve popülerlik açısından en üst sırada yer alan muhtemelen I D iletişim. Şu an ekranda kendi internet sitelerinden bir görüntü görüyorsunuz. Oyuncuların fotoğraflarını da görüyorsunuz. Birçoğu çok popüler olan, çok tanınan ve sosyal medyada olsun, televizyonda, dizilerde, sinemada olsun sık sık yer tutan oyuncular. Yer aldıkları yapımlar iyidir, kötüdür, bu tartışılır ama bu oyuncuların çok ön planda olduğunu biliyoruz. Hal böyle olunca en çok da I D iletişim konuşuluyor. Ayrıca I D iletişimin bu denli çok konuşulmasının bir diğer sebebi de olayın magazinel boyutu. Ben o kısımlara çok girmeyeceğim çünkü benim konuşmak istediğim konu elbette ki magazin değil ki magazin dediğimiz konuyu ben çok lüzumsuz ve saçma buluyorum. Ama hiç bilmeyenler için kısaca ona da değineceğim. Bunun sebebi de Ayşe Barım'ın sektörde hakikaten nedenli güçlü olabileceğini, eğer iddialar söylediğim gibi doğruysa, magazinel iddialar da yine doğruysa gösterebilen bir olay olduğu için buna da kısaca değineceğim. Ki birazdan göreceğiz, bu konu savcılık ifadesine dahi konu olmuş bir konu. O yüzden hiç yokmuş gibi davranamayız. Konu şu: oyuncu Serenay Sarıkaya ve şarkıcı Mert Demir'in bir ilişkisi var ve bu ilişkinin P R amacıyla ortaya çıktığı söyleniyor. Mert Demir'in aslında bir iş adamıyla ilişkisinin olduğu ve Ayşe Barım'ın bu iş adamından beş milyon dolar aldığı iddia ediliyor. Yani Ayşe Barım, Serenay Sarıkaya, Mert Demir ve dışarıdan birilerinin de dahil olduğu Bir tiyatro oynanıyor iddiası var. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dörtte Fuat Uğur'un T V yüzde bir yazısı var. Bu iddiayı o yazıda görebiliyoruz. Kendisi yazıda isim vermiyor. Fakat Serenay Sarıkaya on altı Ocak Salı günü savcılığa gidip ifade verdi ve basına yansıyan ifadesine göre Barım'ın iddia edildiği gibi ünlü bir iş adamından beş milyon euro aldığına dair bir bilgim ve duyumum söz konusu olmamıştır demiş. Dolayısıyla Fuat Uğur'un yazısında isim verilmeden bahsedilen o kişinin Ayşe Barım olduğu bu ifade sonucunda da doğrulanıyor. Tabi olay doğrudur değildir onu doğrulamıyoruz. Sadece o yazıda iddia edilen kişinin Ayşe Barım olduğunu anlıyoruz. Serenay Sarıkaya iddiayı yalanlamış ve demiş ki iddia edildiği şekilde Mert Demir isimli sanatçının kariyerimin başarılı şekilde devam etmesi adına kendisiyle duygusal birliktelik yaşıyormuş gibi gözükmem hususunda Ayşe Barım tarafından bana karşı bir telkin, yönlendirme veya zorlama eylemi söz konusu değildir. Bu birliktelik karşılıklı olarak tamamen hür irademizle devam etmektedir. Şimdi dediğim gibi olayın bu kısmı daha çok magazinel boyutu ve olay da ne yazık ki asıl odağından çıkıp daha çok bu kısmıyla konuşuldu. Halbuki sektörün durumundan dertli olduğunu dile getiren, bundan yakınan birçok insan var. Bu arada bazı oyuncular da bu noktaya dikkat çekerek bu konunun asıl konuşulması gereken kısmı bu değil, sektörün sıkıntıları dedi. Mesela Burcu Biricik, Zeynep Beşerler ve Rabia Soytürk'ün açıklamaları bu yönde. Ki ben de haklı olduklarını ve asıl önemli olan noktanın sektöre yönelik nokta olduğunu, rekabete yönelik nokta olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık onunla devam ediyoruz. Önce yine Fuat Uğur'un yirmi altı Eylül iki bin yirmi dörtte kaleme aldığı o yazıya gidelim. Yazının bir bölümünde diyor ki, misal yapım şirketi ondan bir oyuncu mu istiyor? Veriyor ama yanında elindeki beş oyuncusunu da oynatması koşuluyla. Kısacası para basıyor. Ona biat etmeyen hiçbir oyuncu piyasada barınamıyor. Aleyhine iki çift laf eden olursa da onu piyasadan silecek kadar gözü kara davranabiliyor. Peki sektörden isimler ne diyor? Çok sayıda haber sitesinde ünlü isimlerin yaptığı açıklamaların derlemesini görmüşsünüzdür. Ben de çoğunu okudum. Görünen o ki ünlüler dünyası da bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Temelde üç tema olduğunu söyleyebilirim. Birisi olayı kadın düşmanlığı olarak niteleyip bu perspektiften ele alanlar. Mesela Hazal Kaya'nın açıklaması bu yöndeydi. Sırf başarılı, güzel, yetenekli ve hayatı dilediği gibi yaşıyor diye kadınlara bedel ödetme yarışına giremezsiniz. Bu cümle olayı kadın düşmanlığına indirgiyor ve tamamen bağlamından çıkarıyor. Dolayısıyla bu görüş bana hiç mantıklı gelmiyor. Ki bu süreçte sadece kadınların adı geçmiyor. Bu açıdan bu olay kesinlikle bütüne baktığımızda kadın düşmanlığı üzerinden açıklanabilecek bir olay değil. Bu tamamen yanlış bir yorumlama olur. İkinci gruba geçecek olursak Ayşe Barım'ı destekleyenler var. Ancak destek açıklamalarının birçoğu zaten kendi ağında olan oyuncular olduğu için bu açıklamalara da tabii ki çok objektif diyemeyebiliriz. Daha doğrusu objektifliğinden şüphe duyabiliriz. Belki doğruyu söylüyorlar, belki haklılar ama kendi oyuncuları olduğu için içte her zaman bir kuşku olacak dışarıdan bakanlar, onları tanımayanlar için. İkinci grubun altında bir kırılım daha yapıyorum. Direkt Ayşe Barım'ı desteklemek amacıyla olmasa da Durumu normal olarak niteleyenler. Bunun işin doğasında olduğunu söyleyenler. Mesela Hülya Avşar. Ertem Eğilmez zamanında da bunun olduğunu, güçlü olanın güçsüz olanı yiyeceğini, kimsenin canı yanmadığı, parası çalınmadığı takdirde hak yenmesinin her meslekte olabileceğini söylemiş. Gani Müjde tercihler sebebiyle bu zamana kadar bazı oyuncuların canının yanmış olabileceğini fakat bunun hukuken bir suç olmadığını söylemiş. Menajerlerin kendi oyuncularını alan açmak için var olduğunu söylüyor. O rol bana gelecekti, Ayşe Barım müdahale ederek kendi oyuncusuna verdi. Şu oyuncuyu istiyorsan bunları da almak zorundasın gibi iddialar hukuki bir şikayet konusu olamaz diyor. Bunlar şikayet konusu olur mu olmaz mı, gerçekten suç mu değil mi ortaya çıkacak zaten. Ama Hülya Avşar'ın ve Gani Müjde'nin açıklamalarında gördüğümüz gibi bu böyleydi, böyle gidiyor, böyle geldi, böyle gidiyor yaklaşımı durumu normalleştirmek olduğu için doğru değil. Ortada bir sorun var. Bu soruna karşı ne yapılabilir? Bunun düşünülmesi gerekiyor. Sonuçta bu isimler de yıllardır bu sektörün içinde. Herkes olaya bu şekilde bakarsa, böyle geldi böyle gider diye düşünürse elbette bir şey değişmez. Gold Yapım'ın sahibi Faruk Turgut da gazete Duvar'a açıklama yapmış. Diyor ki ben size kendimden örnek göstereyim. Kızılcık Şerbeti'nde bir tane Ayşe Barım oyuncusu yok. Ayşe Barım'ın senaristi ve yönetmeni de yok. Türkiye'nin en çok reyting alan dizisi Kızılcık Şerbeti. Ayşe Barım'a rağmen yapan yapıyormuş. Ayşe Barım'ın böyle bir gücü varsa Kızılcık Şerbeti gibi bir dizinin olmaması gerekiyor. Veya Kızıl Goncalar. Ayşe Barım'ın bir oyuncusu var. Mert Yazıcıoğlu. Sektörün bir sürü yeteneksiz, kifayetsiz, beceriksiz, iş yapamamış insanı bütün sektörün olumsuzluklarını bir kişinin üstüne yığarak günah keçisi olarak Ayşe Barım'ı gösteriyor. Herkesin kariyerini Ayşe Barım planlıyormuş. Ayşe Barım'ın gücü ne ya? Faruk Turgut bahsetmiş olduğu o iki dizinin yapımcısı. Fakat yorumunda şöyle bir sorun var. Elbette ki kimse bütün sektörün tek hakimi Ayşe Barım demiyor. Elbette ki böyle bir piyasada her akşam onlarca dizinin yayınlandığı bir piyasada başkalarının da yapımları olacak. Yani Gold Yapım'ın çok izlenen diziler yapması Ayşe Barım hakkındaki iddiaları direkt olarak boşa düşürmez. O yüzden Faruk Turgut'un savları sağlam temele oturan savlar olarak kalmıyor. Bunu neden söylediğimi şu şekilde kuvvetlendireyim. Faruk Turgut açıklamasının devamında kendisiyle çelişiyor aslında. Diyor ki bu sektörde yılda kırk beş tane dizi yapılıyor. Ayşe Barım'ın bütün oyuncularını koysan ancak on tane diziyi zor çıkartır. Demek ki az önce söylediğim gibi zaten elindeki kadroyla bütün dizileri çıkarabilecek, bütün talebi karşılayabilecek bir portföyü yok. İnsanlar da eleştirilerini yaparken bunu yapıyor demiyor ama piyasanın büyük çoğunu o yönlendiriyor diyor. Rekabeti bozuyor diyor. Yani kişinin kademe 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 piyasada güç sahibi olup ağını genişletip karar verici piyasayı yöneltici noktaya erişmesi, o role bürünmesi eleştiri konusu. O yüzden biz de çok izlenen diziler yapıyoruz. Türkiye'nin en çok izlenen dizilerini yapıyoruz ve bir oyuncu dışında içinde Ayşe Barım oyuncusu yok açıklaması bu durumu açıklamaz. Faruk Turgut devamında şunu da söylemiş. Bir menajerin asli görevi nedir? Oyuncusunu iyi projede kullandırtmak. Ayşe Barım da bunu yapıyor.
Diğer menajerler sanki Ayşe Barım'dan çok mu farklı? Eline fırsat geçiren herkes aynı şeyi yapıyor. Bu son ifadeye ne yazık ki kısmi olarak da olsa katılıyorum. Herkes ifadesi çok büyük bir genelleme. Herkes için aynı şey geçerli olmayabilir ama maalesef şu anda eleştiri yapan kişilerin de bir kısmı böyle bir güç elde etse muhtemelen o gücü kendi lehine, başkalarının aleyhine kullanacaktır ne yazık ki. Zaten düzenin değişmemesinin sebeplerinden birisi de bu. Herkesin her şeyi eleştirip kendi gücü kontrol etmeye başladığında eleştirdiği role bürünmesi. Yani gücü eline alanın piyasada istediğini yapma riski her zaman var. Her piyasada var. İşte o nedenle rekabet kurumu çok önemli bir kurum haline geliyor. Türkiye'de rolünü ne kadar üstleniyor orası tartışılır ama kurum olarak, misyon olarak çok önemli bir kurum. Temelde üç bakış açısı var demiştim. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü grup sektörde bir sorun olduğunu dile getiren grup. Hatta eteğinizdeki taşları dökün diye alaycı bir ifadeyle karşılanan grup. Yakın zamanda hayatını kaybeden bazı oyuncuların yıllarca televizyonlarda izlediğimiz bazı isimlerinde sektörde iş bulamamaktan dolayı zor günler geçirdiği konuşuluyordu. Birçok oyuncunun bu adaletsiz düzenin bir mağduru olduğu dillendiriliyordu. Bu olaydan sonra daha da çok dillendirilmeye başlandı. Bu düzensizliği, adaletsizliği vurgulayan yorumlar benim gördüğüm kadarıyla genellikle Ayşe Barım üzerinden değil de sektör üzerinden ilerliyor. Eleştirileri yapan oyuncuların çoğu direkt olarak bir isim vermiyor. Şunu söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Bu kadar oyuncu isim vermeden de olsa genel olarak sektördeki sorunları işaret ettiğine göre sektörde bir sorun olduğunu kimse inkar edemez. Ben de izleyici bakış açısıyla en son yorumumu yapacağım. Mesela sektörde bir şeylerin üstünün kapatıldığına dair açıklama yapan isimlerden biri Serap Kaya. Oyuncu diyor ki bizler ne zaman bu konudan bahsetmek istesek ya susturulduk ya da verdiğimiz röportajlarımıza müdahale edildi ya da yanlış anlaşıldı. Gördüğünüz gibi bu sektöre dair genel bir yorum ve çok sayıda böyle yorumlar var. Ama genel yorum dışında istisna da var. Özel bir yorum da var. Mesela Deniz Işın demiş ki kendisi bizzat işlerime engel olmaya kalktı. Tanıdığım çok yetenekli kadın oyuncuların önünü kesti. Bakın bu diğer iddiaların, diğer yorumların hepsinden daha önemli. Çünkü direkt olarak bir isim veriyor. Ötekilerde herhangi bir ismi öne sürmek yok. Birini töhmet altında bırakmak, bir iddiada bulunmak yok. Burada direkt olarak isim veriyor. Bu açıdan elinde delilleri de varsa belki kendisi de bu süreçlere bir şekilde dahil olur. Gördüğümüz gibi istisnalar dışında iddiaların çoğunda Ayşe Barım ismi direkt geçmese de konu Ayşe Barım üzerinden konuşulunca bir soruşturma başlatıldı. on Ocak iki bin yirmi beşte Ayşe Barım hakkında ve on üç Ocak'ta da kendisi için yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Şirketin Twitter hesabında Ayşe Barım'la ilgili soruşturma başlamadan önce sekiz Ocak'ta bir açıklama yayınlandı. Orada dendi ki son iki gündür şirketimizin kurucu ortağı Ayşe Barım ve uzun süredir birlikte çalıştığı oyuncumuz Serenay Sarıkaya gerçek olmayan ve ahlak dışı iddialarla ilişkilendirilmiştir. İftiralarda bulunanlar hakkında yargı yoluna başvurduklarını belirtiyorlar. Fakat asıl konuya, rekabet konusuna ilişkin orada bir açıklama yok. Belki süreç devam ettiği için açıklama yapmadılar ama yine de genel bir bilgilendirme orada da yapılabilirdi. Sonuçta güncel durum bu şekilde. Ama geliyoruz olayın bir başka boyutuna, başka bir iddiaya. Olay konuşuldukça konuşuluyor, dallanıp budaklanıyor ve Türkiye'de her olay bir şekilde ya siyasete bulaşıyor ya da bulaştırılıyor. Burada da aynı durum var. Mahajans adlı Twitter hesabında bir paylaşım var. Bu hesap profiline haber ajansı yazmış ama bir haber sitesi yok. Sadece gördüğüm kadarıyla bir Twitter hesabı. Ve kamunun önünde bir yüzde görmediğimiz için ne derece güvenilir tartışılır. Ben böyle hesaplara her zaman şüpheyle yaklaşırım. Çoğu videomda da bunları dile getirdim. Ama tabii ki bu iddiaların hemen tamamının sahte olduğu, yalan olduğu anlamına da gelmez. Yine de ortalığı bulandırmak amacıyla ortaya atılmış iddialar da olabilir. Bunları bilmeyiz. Ben sadece hakkında iddia ortaya atılan kişilerin bir kısmı cevap verdiği için o nedenle konuya gireceğim şimdi. Bu hesap attığı tweetlerle Necati Özkan ve Pelin Özkan'ı hedef gösteriyor. Diyor ki bu kişiler Ayşe Barım'la bir süreç yürüttü. Birlikte hareket ettiler. Necati Özkan, Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyası direktörüymüş. Ünlülerin her şey çok güzel olacak paylaşımları yapmasında Ayşe Barım'la Özkanların arasındaki bağlantının etkili olduğunu öne sürüyor. Yani bu bir organizasyon dahilinde yapıldı deniyor. Ayşe Barım hakkında şöyle bir iddia daha ortaya atıyor. Gezi Parkı olaylarında oyuncuların Gezi Parkı'na gitmesinde onun etkili olduğunu söylüyor. Onun organize ettiğini söylüyor. Necati Özkan dokuz Ocak iki bin yirmi beşte tweet'i alıntılamış, hesabı da FETÖ artığı olarak nitelemiş. on üç Ocak iki bin yirmi beşte daha uzun bir açıklama yapıyor ve o açıklamada da özetle Ayşe Barım'ı tanıdıklarını ama bu tarz bir ilişkinin, bu tarz bir iddianın gerçek olmadığını söylüyor. Ticaret hukuku ve ceza hukuku açısından suç işleyen bu kişilerle de mahkemede tanışacağız diyor. Geçelim bambaşka bir iddiaya. Gazeteci Serdar Akinan YouTube kanalında paylaştığı videoda şöyle bir iddiaya yer verdi. Böyle bir duyum aldığını söyledi. Diyor ki Ayşe Barım T R T'nin Tabii platformu için kendisinden oyuncu istendiğinde oyuncu vermedi. Bunun ardından başlayan süreçte tetiklene tetiklene rekabet kurumunun süreç başlatmasına kadar geldi. Yani sürecin talimatla gerçekleştiğini öne sürüyor.
Benim öğrendiğim, sen tabiiye oyuncu mu vermiyorsun? Meydan mı okuyorsun? Peki abi. Olan bu aslında. Operasyon böyle başlıyor. Yani rekabet kurumunun devreye girmesinin sebebi Ayşe Barım'ın doğrudan e, devletin ayağına basmış olması.
Evet, mekan yine Türkiye, olaylar yine çok karışık. Günümüzde herhangi bir konuda mutlak gerçeği öğrenmek çoğu zaman çok zor. Türkiye'de herhangi bir konuda gerçeği öğrenmekse çoğu zaman imkansız. Bu olayda da hangi noktalar nasıl bir kesinliğe kavuşacak, gerçekler gün yüzüne çıkacak mı tartışılır. Son sözde kendi yorumumu yapacağım demiştim, ona geçelim. Tabii ben yargı makamı değilim. Dolayısıyla kimlerin hangi iddiaları doğru, hangi iddiaları yalan, yanlış bunu bilemem. Sadece size bilgileri paylaşırken belirli noktalarda kendi görüşlerimi kattım. Çünkü orada da dışarıdan bakan gözlerin yorumları vardı. Mesela Faruk Turgut'un söylediklerine karşı kendi antitezlerimi sürdüm. Sonuçta Faruk Turgut Ayşe Barım'ı tanıyor mu tanımıyor mu bilmiyorum ama Ayşe Barım'ın ajansında olan bir isim değil. Kendisi başka bir yapımcı. O da olaya dışarıdan bakan bir göz olarak düşünelim. Ben de bir izleyici olarak dışarıdan bakan bir gözüm. Buradaki izleyiciden kastım olayı izlemekten bahsediyorum. Yoksa ben Türkiye'de yıllardır Hiçbir televizyon dizisini izlemiyorum. Bağımsız filmler dışında yerli sinema filmlerinin yüzde doksan dokuzunu da yine izlemiyorum. Neden böyle? Çünkü insanların işaret ettiği sorun muhtemelen izleyiciye de yansıyor ve kalitesiz işlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Yani gerçekten de nereye açarsak açalım bir noktadan sonra aynı yüzleri görmeye başlıyoruz. Dijital platformlarla alakalı yaptığım videoda zaman zaman Amazon Prime'dan içerikler izlediğimi söylemiştim. Orada da girdiğimde örneğin bir içeriğe tıklıyorsunuz, başlıyorsunuz izlemeye. Size tanıtım amacıyla başka bir içerikten bir kesit gösteriyor. Kısa bir fragman gösteriyor. Bu şekilde diğer içerikleri pazarlıyor veya en çok izlenen yapımları, popüler olan yapımları bir liste halinde gösteriyor. Yakın zamanda yaşadığım bir olaydan örnek vereyim. Bana sürekli şu anda ekranda gördüğünüz yapımın reklamı çıkıyor. Bu yapım benim izleyeceğim bir yapım olmamasına rağmen sürekli bir şekilde karşıma çıkıyor. Tanıtımı çıkıyor, internete giriyorsunuz, sinema ile alakalı hesaplarda P R çalışmaları dönüyor. Ben bu yapımı izlemem. Neden izlemem? I M D B puanına bakıyorum ve bu puandaki bir yapımı izlemeyi düşünmüyorum elbette. Şöyle düşünenler çıkabilir. Ya I M D B puanına bakarak film izleyip izlememeye mi karar verilir? Elbette ki ona bakarak karar verilir. Biz birey olarak bir kişiyiz. Sadece bir düşünce var. Ama orada binlerce kişinin yorumu var. Bir ortalama söz konusu. Verilen her puan bir yorum aslında. Eğer olumlu anlamda veya olumsuz anlamda puanı yükseltmek için ya da düşürmek için tam tersi bir organizasyon yapılmıyorsa, ki çoğu filmde böyle bir durum yok, yapılmadığı takdirde elbette ki o puana güvenirim ben. Binlerce insan oy vermiş, puanı altının altında kalmış bir yapım. Neden bunu izleyeyim ve vakit kaybedeyim? Ama dediğim gibi sürekli karşıma çıkıyor. Şafak Sezer'in filmi çıkmış, Kolpaçino. Giriyorum Amazon Prime'a, tanıtımları dönüyor. Puanına bakıyorum, iki küsür. Çoğu zaman aynı yüzleri görüyoruz. Aynı yapımları görüyoruz. Hikayelerde bir özgünlük yok. Özgün olmayı deneyenlerde de toplama bakıyorsunuz, iş yine başarısız oluyor. Eskiden çok fazla televizyon izleyen, Türkiye'deki çoğu diziyi, çoğu yarışma programını takip etmiş birisi olarak söylüyorum. Ama uzun yıllardır hiçbirini takip etmiyorum, hiçbirini. Çünkü tam anlamıyla bir vakit kaybı olarak görüyorum. Vaktimi birilerine emanet edip onların milyonları götürmesini kabullenmek istemiyorum. Kazançları da umurumda değil de diyorum ya, vaktimiz harcanıyor. Diyelim üç sezon devam eden bir dizi yüz bölüm. Reklamıyla vesairesiyle bir bölüm iki buçuk üç saat sürüyor. yüz bölüm bir tane dizi izleyeceğinize gidip I M D B'den açıp yüz tane ilk iki yüz elliden film izleseniz hakikaten hayatınıza dokunacak bir iş yapmış olursunuz. Niye önüme sunulan bu saçmalığı seçeyim ki? Öteki tarafta bambaşka bir dünya varken. Türkiye'de artık birçok bağımsız sinemacı var. Çok iyi filmler yapıyorlar. Neden onların filmlerini izlemeyeyim de böyle dizilere vakit ayırayım ki? Veya dijital platformlardaki sırf çok izleneceği için çekilen ama berbat olan o filmlere neden vakit ayırayım ki? Peki sorun nereden çıkıyor derseniz, sorunun çıkış noktası bence yine biziz, izleyiciler. Diyorum ya, ben de eskiden mesela lisede vesaire çok fazla dizi izlerdim. Ne oluyor?
Bunlar izleniyor. İzlendiğini gören yapımcılar da elbette bunlara yönelmeye devam ediyor. Türkiye'de ben şunu düşünüyorum. Yapımcılar, oyuncular çoğu aslında istediği işleri yapmıyor. Daha yetenekliler muhtemelen. Ama bu sattığı için onlar da bunu yapmaya devam ediyor. Yani asıl suç izleyicide. Ama şu da bir gerçek. Bir noktadan sonra özellikle az önce söyledim ya, artık dijital platformlar var. Yani burada bir değişiklik olması lazım. Bir şeylerin artık farklılaşması lazım. Buradan hareketle düzenin biraz değişmesi lazım. Bir nabız yoklanması lazım. Yaratıcı şeyler yaptığımızda, farklı şeyler yaptığımızda insanlar izliyor mu diye, ki istisnaları var, yapılanlar var. O zaman ne olacak? Buraya doğru trendin kayması lazım. Yani yapımcılar da artık bunları denemeli ki ve izleyicilerin de oraya ilgi gösterdiğini görmeli ki düzen biraz değişsin. Artık klişe bir sistemin dışına çıkalım. Türkiye'de dijital platformların hizmet vermesinin, yeni yapımların ortaya çıkmasının sadece belirli oyunculara değil, tüm sektöre katkısı olsun. Sadece bazı yapımcılar, bazı oyuncular para kazanmasın. O sektördeki herkes kazansın. Yani pasta büyüyor ama pastadan büyük dilimleri yine aynı isimler götürüyor gibi bir durum oluyor. Şimdi bakın, saçma sapan bir film çekildiğini düşünelim. Var, tonla var. Türkiye'deki dijital platforma yayınlanıyor. O oyuncu veya televizyon dizisi de olabilir, bu fark etmez. O oyuncular bölüm başına inanılmaz paralar alıyorlar. Televizyonda popülerlik yakaladıkları için bu sefer reklam tarafına geçiyorlar. Bir taraftan reklamları da yayınlanıyor elbette. Ve o reklamlarda da çok büyük paralar alıyorlar. Basında görüyoruz. Milyon dolarlık anlaşmalar yapıyorlar. Peki bunun zararı kime? Bunun zararı da izleyiciye, tüketiciye, bize. Neden? O oyuncuya o milyon doları veren marka o parayı ne yapacak? Ürününün fiyatını bir şekilde yükselterek tüketiciden çıkaracak. Yani böylesine rezil, böylesine izleyicinin, tüketicinin kapana kısıldığı bir sistemden bahsediyoruz. Sebebi kendisi aslında bakın, sebebi kendisi. Biziz. Ama oradan çıkabilmek de bizim elimizde. Kolay bir şey mi? Hiç kolay bir şey değil. Neden? Çünkü bir kişiyle iki kişiyle olacak bir şey değil. Kitlesel olarak davranışın değişmesi, dönüşmesi gerekiyor. Biz buna fırsat vermeyeceğiz ki davranışların değiştiğini herkes görecek ki sonra yapımcılar şunu düşünecek. Tamam, artık izleyiciler bunu izlemiyor. Artık bir şeyleri farklı yapmanın zamanı geldi. Dijital platformlar diyecek ki demek ki en popüler ismi alınca, yapıma koyunca izlenme olayı bitti. Örneğin Hadise dizide oynamış. Ha, demek ki Hadiseyi diziye koymakla, internete bununla alakalı birkaç tane sahne paylaşmakla, bunun popüler olmasıyla olay olmuyor. Artık bir şeyleri değiştirmemiz lazım diyecekler. Ama ne yazık ki şu an oluyor. Şu an böyle oluyor. E böyle olduğu için de o aynı tas aynı hamam söyleminde olduğu gibi durum devam ediyor. Yani düzeni değiştirmek bizlerin, izleyicinin elinde. Hareketi izleyici başlatacak. Ben yıllar önce kendi hayatımda, kendi özelimde bu hareketi başlattım. Önüme sunulan klişeleri hayatımdan çıkarıp ne izlemek istiyorsam kaliteli olanı bulup onu izlemeye çalışıyorum. Bu videoyu izleyen herkese de kurduğum bu yüzlerce cümlenin ardından şunu söylüyorum. Günümüzde kararlarımızın birçoğunu biz veriyormuşuz gibi görünüyor ama çoğu kararımızı başkaları veriyor. Kendi kararınızı kendiniz verin. Eğer öz saygınız varsa.